Ben de bugün e, bu oyundayım. Bir de bir daha.
O kelimenin Kürtçesi olsa bilirsin yine.
Efsane Kürtçe ne demek?
E, efsane kır.
Evet,
Ha, Hacı nedir? Hacı Galatasaray'ın nedir?
Kralı. Kral. Kaptanı. Kaptan.
Aslanı.
Aslan. Aslanı. Lan Galatasaray efsane.
Bist du meine durchgemacht?
Ya?
Wir haben doch unsere ganzen...
Hallo.
Orayı kesersin.
Orayı kesersin.
<laughs> Bakacağım.
Bugün...
Tubiş.
Ben biraz saçımı yapaydım lan. Saçım olmamış.
Merhaba ben Burçin.
Evet, gerçekten ben
Üç tane bildi.
Ne takarım? Bir şeyler dedi ama.
Üç tane bildi.
Ya Fero sen de benim içime girdin abi. Nasıl bir şey be heyecan vereceğim.
Gibi yapmış gibi. Karım yapmış gibi iyiyim. Raman yapmış zaten.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kızlar erkeklere karşı serimize devam ediyoruz. Siz beğendiniz, biz de çekmeye tabii ki devam ediyoruz. İlk bölümden bildiğiniz üzere bugün Gülden ablamızı gene almak istiyorum. Gule gelir misin buraya? Alkışlarla tabii ki.
Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, artık yani bu saatten sonra her şey senin elinde. Biliyorsun ben de yarışmacıyım.
Evet. Bugün tekrardan yine yeniden senin kanalında olmaktan tabii ki gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz.
Biz de şeref duyuyoruz.
Bine ulaştığın için gerçekten çok duygusal anlar yaşadık. Yani böyle bir gözlerimiz dolu verdi gari.
Ee, aynen. Ee, yani aynen.
Geçen videomuzda bildiğiniz gibi sessiz sinema oynadık. Bugünkü oyunumuz tabu. Bildiğiniz gibi bir kelime veriyoruz. Artı beş kelime kullanmıyoruz. Yani verdiğimiz kelimeleri normal bir şekilde anlatacaksınız ama diğer verdiğimiz beş kelimeyi kelimeye anlatmak için kullanmayacaksınız. Pas geçebilirsiniz. üç kere pas hakkınız var. Bu yarışmada onun haricinde bir buçuk dakika süreniz var. Diyeceklerim bu kadar.
Mesela atıyorum o kelimeyi kullandıklarında ne olacak?
Kelimeleri kullandıklarında o kelime tekrardan devam kullanamıyorlar. Diğer kelimeye geçmek zorundalar.
Ha, direkt diğer, ha tamam, direkt diğerine yani geçiş yapacağız.
Direkt diğerine geçiş yapacaklar.
Tamam.
Haberin olsun hayatım.
E, tamam o zaman ben gidiyorum.
E hadi bakalım. Evet, öncelikle kızları yanıma alayım. Sağ tarafıma buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, evet ben Burçin, beni tanıyorsunuz. Geçen oyunda bir tatsızlık olmuştu. Aslında daha da oynamayacaktım ama Suat'ın oynadığını duyunca gelip onu mahvetmeye geldim.
Merhabalar, ben Tuğba. Bu defa ben de oyunun içerisindeyim. Ali'cime destek amaçlı katılıyorum bu oyuna. Grubumdakilere de çok güveniyorum ve oyuna hazırız diyorum. Hodri meydan!
Merhabalar, ben Elifay. Ben de bu sefer ilk defa katılıyorum. Biraz heyecanlıyım. Burçin'le Tuğba'nın katılacağını duyunca onlara destek olmaya geldim.
Burçin'cim, seni aramızda görmekten çok mutlu olduk. Son videonda galiba bir daha asla oynamayacağım demiştin. Ama bugün tekrardan...
Ee, kararımı değiştirdim. Ekibim bugün çok sağlam. Güveniyorum.
Ha, o sebepten.
Kesinlikle kazanıyoruz bugün yani.
Yani diğer ekibini beğenmedin öyle mi demek istiyorsun? Çok ayıp.
Aa, onlar da çok iyiydi. Hayır, öyle demek istemiyorum Gülem. <laughs>
Neyse, aramıza hoş geldin. Erkekleri alalım. Buyurun efendim.
Bizi alkışlamıyor.
Kadraja sığmadık.
Hoş geldiniz.
Ben Mustafa, ben Elif Ay ablanın oynadığını duyunca ben de katılmak istedim. Çünkü Elif Ay abla benim için bir rakiptir. Ezeceğim ya. yüz yirmi kiloluk adam abi. altmış beş kiloluk karıyı ezemem ben.
Merhaba, ben Suat. Ben de ilk defa Ali'nin bir tane yarışmasına katılıyorum. Normalde ben Burçin burada olduğunu bilmiyordum. Bilseydim gelmezdim. Ama bana öyle bir kabak yaptı ki bunun altında kalamam. Hodri meydan.
Beni galiba tanıyorsunuzdur artık. Yani inşallah sanırsam bilirsen. İlkini yendik. İkinci de bizim aga. Rahat olun.
O zaman kimle başlayalım? Ladies first mi diyelim?
E tabii ki.
Herkes yerine alsın ve başlıyoruz.
Tamam.
Evet, yarışmamıza başlıyoruz şimdi. Tekrardan çok kısa kuralları anlatıyorum. Bir buçuk dakika süren var. Beş kelimeyi kullanmıyoruz. Artı işaretle, yani bir yerleri böyle göstererek hareket yapmıyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Üç kere pas geçebiliyorsun. Onlardan puan kazanamıyorsun. Eğer kelimeyi kullanırsan o puan geçerli değil. Diğer kelimeye geçiyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Süremiz başlasın.
Şimdi e, mesela e, tatile gittiğimizde kendimize bir şeyler alıyoruz ya.
Mayo, güneş yağı,
E, e, böyle e, renkli e, ondan sonracığıma e,
bavul,
Renkli bek.
böyle yuvarlak oluyor.
top, deniz
Değişik değişik şeyler
Ee,
topu.
oluyor.
şey, e, simit mi ne?
E, yok hani böyle mesela e, kadınların en çok kullan, kullandığı şeyler mesela
Ha, simit. Şişirmeli bir şey mi?
Ee,
gezmeye gittiğimizde, çarşısına çıktığımızda, tezgaha baktığımızda
çanta ne?
Şapka, çanta,
e,
Ay, üzüm
ayakkabı,
e, mesela e, sen çok
diyor ya.
rengarenk
seviyorsun mesela
Takı mı? Takı.
takı,
e,
Takılar, küpe, kolye.
kolye, kolye, bilezik, e, yüzük,
e, başka şeyler
Aa, şey.
e, küpe,
e, mes- mesela böyle taşlı bir şey.
Aksesuar.
E, taşlı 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 bir
aksesuar.
Taşlar.
şey.
E,
E,
Ne o ya?
Neyse bunu paslayalım mı?
Devam et, devam, devam. Hayır, hayır, çok,
Ondan sonra paslayalım. O ne lan?
Çok çok çok.
Ee, şimdi e, neymiş? Hele bir bakayım. Ta, e, oğlum nasıl anlatacağım bunu? Dönme, dönme. Böyle e, cinsiyet değiştirme.
Transe,
Cinsiyet değiştirme.
Transseksüel. Transseksüel. Şey.
İsmini söyle, ismini söyle.
Travesti.
Ha. Ee, vay anasını. Her şeyi yazmışlar. Nasıl anlatacağım ben bunu? Ondan sonra e, bu bir içki, bu bir içki.
Son beş saniye.
Bira, viski,
Ee, ondan sonra e, limon.
Bitti.
Bak,
Bitti.
Olmuyor.
Bitti.
Çünkü alkol kelimesi, içki, alkol aynı eşit.
Oğlum ne yazacaksın? Hepsini yapmışlar. Ben bunu nereye yazmışım?
Alkol yazıyorsa içki.
Vallahi ya.
Neydi?
Eğer
Tekila yazmış, limonu yazmış, tuzu yazmış, eli yazmış, yazmış yani.
Birinci
Evet, süremiz bitmiştir arkadaşlar. Erkeklere geçiyoruz. Bir puan kızlar için. Tebrikler.
Kitap.
Kitap. Ne kitabı? Yani değişik bir kitap.
Yazar.
Yazarı mı? Ya, kitabın yazarı mı?
Kitap, Kitap yazar.
Evet.
Ee, Teknisyen değil.
Harry Potter.
Teknisyen, direktör, dire, direktör.
Makinası.
Kamera.
Ka- kamera mı?
Yazar.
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 E, daktilo.
Taktilo.
Devam.
Bir puan.
Tebrik ederim. Siz çok iyi.
Daha seri.
Seri bir dakikamız kaldı.
Hastane arabası.
Ambulans.
Hastaneye bilgi veriyor.
Ee, neyle mi veriyor bilgiyi?
Neyle veriyor?
Ee, Funk'la.
Funk.
Yani şey...
Türkçesi.
E, Allah belasını versin.
Türkçesi.
Türkçesi neydi onun? Lan
Bilemezsiniz devam deyin.
Walkie talkie.
Bu, bu...
Türkçesi hala.
Türkçesi değil mi ama?
Türkçesi.
Bilemezseniz devam edin. Zamanı.
Devam, devam, devam.
Şeydi ya, Ta, ta, te, te,
Pas, pas.
Doğru,
te, neydi lan ta, T'len lan T'lendi.
Tele tabi.
Te, dur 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 dur.
dur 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 dur
Te, ya Telsiz, telsiz be.
Telsiz, telsiz.
Bravo, süper.
Kurban et
Tam kazandılar.
Lan devam devam.
Devam, devam. Sizi eziyoruz.
Anlamadım ha.
Hamsi.
He?
Hamsi tutar.
Ee, balıkçı.
Balıkçı.
Neyle tutar?
Ee, olta.
Ee, ol, E, oltay.
Gemi değil.
E,
Kayık.
Son on saniye.
Bot, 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 bot.
Kayık, kayık.
Bot.
Hayır, başka ismi.
Ee, e,
Doğru ama başka isim.
e,
Bitiyor, bitiyor,
Süremiz dolmuştur.
Kayık değil mi lan?
Kayık değil mi? Ne?
Sandal lan.
Sandal.
Aa.
Mustafa Sandal.
Lan bari mangal değil de öyle gitseydin. Mangal değil de.
Ha.
E,
Mangal.
Evet arkadaşlar, bu bölümde erkekler iki puan kazandı ve şu anda öndeler. Buyurun efendim.
Evet.
Benim kan benim kankim ne?
Burcu.
Burcu.
Arkadaş.
Ne o ne?
E, öğretmen.
Mesleği ne mesleği?
Öğretmen.
Ee, e, nerede nerede
Eğitmen.
İlkokul, ilkokul.
nerede o eğitimi nerede gördü?
Ok, ilkokul, okul.
Türkiye,
Eğitim
E, Türk,
İstanbul.
kelime
Ama bir
üniversite.
kullandı.
İstanbul
dakika bir dakika
Üniversite.
Üniversite.
eğitmen dedi. E, onu
Eğitmen.
Ama sen de eğitim dedin.
kullandıktan sonra wenn sie das besucht hat, darf ich
Nine.
O kullandı mı kullanabiliyor.
sagen. Kullandıktan sonra ben o kelimeyi diyebilirim.
Evet.
Eğitimini nerede gördü?
Türkiye'de üniversitede.
Üniversite. Üniversite, tamam bildim. Hemen.
E ben de üniversitede. Neyse.
Pas.
Pas geçtik.
Ee,
Son bir dakika.
e, sinirlenen insan ne yapar?
Ee, yıkıcı olur, kırıcı olur.
Devam. Türet türet türet.
Ee, ondan sonra psikolojisi bozuk. Burhan geçirir, e, sapık.
Dur kız.
Ne bileyim ne diyeyim.
Ama ne olur yani?
Agresif, agresif.
Ne ol?
No, agresif, agresifin başka bir agresif insan ne
Agresif.
Hırçın.
yapar?
Depresyon, depresif.
Ne yapar?
Ee, saldırır,
Agresif insan o insana. Evet.
Ha, saldı.
saldırgan, saldırmak, saldırgan.
Saldırgan doğru.
Saldırgan doğrudur.
E, pas, pas, pas.
İkinci pasımız.
Ee, ben ne iş yapıyorum şu an?
Sen şu an e, sigorta, sos,
Ben çabuk söyle, ne iş
Sigorta.
sigorta, e,
Ne üzerine benim en büyük şeyim ne? Ne
Altın,
finans,
yapıyorsun?
altın.
Altın.
ha.
Kesinlikle.
Ee, e, gelin damat.
Çift, düğün.
Düğün, düğün, gelin damat, damat düğüne ne takar?
Son on saniyemiz.
Altın, takı,
Ee, üstüne başka,
Takı, takım.
e, yüz görümlü.
başka üstüne olur.
Dua.
Ya, damat,
Bitti.
Evet, olmuştur.
damat.
Ne takıyormuş?
Damat.
Da, kravat.
Kravat.
Ee,
Bu bölümde Burçin ekibine üç puan kazandırdı. Tebrik ediyorum. Buyurun.
Ama o Burçin'in değil, ekibinin başarısı.
evet bence de başarı sizin.
Bir dakika, nasıl anlattın?
Birlikte, ama birlikte, birlikte.
İşine bak koçum, hadi işine işine.
Hadi.
Ee, arkadaşlar biz şimdi e, otele gidiyoruz değil mi? Otelde odada en çok neye seviniriz?
Konaklama. Minibar.
Yatak, minibar, içki, alkol, görüntü,
A- hayır daha güzel böyle hani. Hayır baba ya, yani hayvan modundayız.
Manzara.
Neyi çok severiz biz misal?
dinlenmek,
Yok baba ya, hani şey olarak diyorum yani hava değişikliği olaraktan.
tatil, dinlenmek,
Ya hava değişikliği olarak oda, oda diyorum ha, odan.
klima.
Ha. <laughs>
Bir puan.
El hareket yapma.
Ee, Beşiktaş'ın e, hayvanı ne?
Kartal.
Tamam. Ee, bu ne?
Logosu bilmiyorum. Geç, bilmiyorsan geç.
Bu ne? Ha şey.
Geç geç.
Ee, şimdi benim nenem, tamam mı? Rahmetli nenem, elinden öperim.
Ay.
Ee, o ne yapmayı sever genellikle bizim yaşlılarımız?
Babuko.
Lan o ne lan, başka bir şey sevmiyorlar mı ya?
Geç, geç, geç.
Ya yok baba, yani türetin, daha, daha var zamanımız.
Aşk yaşamak.
Ya yok.
Sever, hediye sever, misafir.
Zaman geçirmek için benim dedem gazete okurdu.
Tesbih çekiyor.
Nenem ne yapardı?
Tesbih çekiyor. Kına yakarı.
Ekmeği yakardı.
Tele, telefonlaşır, görüntülü arama.
Ya yok ya, şey yapıyorsun ya hani böyle, şimdi ben e, osurdum yırtıldık, tamam mı?
Ha, dikiş diker.
He?
Ha, don diker.
E, ö, ö,
He?
Örgü.
örgü örer, örgü örer.
He? O türet türet.
E,
Dantel.
Son on saniyemiz.
dantel.
Ne?
Dantel, örgü.
Hayır, O, ö, he, örgü ne ama? O ne?
Masa örgüsü, kazak örgü.
Örgü nedir?
Dikiş, dikmek.
Nedir ama?
Lan örgüyü nasıl yapar? Örmek, örmek anladın.
Dedim ya, örgü örmek dedim ya.
Ama örgü, örgü
Ne de örgü, örgü.
Ali, Ali, kurban olayım, o pantolon bir şey nasıl bir şey lan?
Ya dikme işi.
Evet arkadaşlar, bu bölümde Ali Onay ekibine iki puan kazandı. Teşekkürler.
Olsun.
Ee, içeride kullanılan bir şey. Ee, kıyafet değil, Başka.
Dolap. Pijama.
E, havlu.
Hayır, Hayır, hayır.
Havlu.
Ee, duş için mi? O, oturma odası için, mutfak için mi? Onu söylesem.
Baba değil, öbürü ne?
Anne.
Anne.
Bize onu fırlatır.
Terlik.
Evet.
Ne güzel
Em, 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 kilise değil.
Cami.
Evet.
Evet.
Em, Jackie Chan ne yapar?
Tekvando.
Hayır, başka.
Karate.
Evet.
Doğru.
Em,
Kung Fu.
em, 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 em.
Pas yap.
Babalar genelde onu e, e, kullanır. Kitap değil.
E, gazete.
Evet. Em, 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 em.
Pas pas pas.
Çok kolay.
Tamam, çok kolay ama nasıl?
Devam,
Em, içecek.
Ama
E, Su.
Kola. İçki mi?
Ama sade değil.
Ee, Soda.
Rakı.
Hayır, hayır ama e, içinde ne var?
Limonlu soda. E, limon.
Asit.
E,
Asit.
E, Serhat bir hafta boyunca ona e, ona e, yok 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 e, bir e, hastalık değil de böyle her zaman böyle bir şey söylersin.
Ee, şey stüdyo.
Başın ağrıyor.
İçini Ne, e,
E,
Son on saniyemiz.
böyle
e, ağlamak.
E,
İçini çekmek.
içini değil ama böyle bir
İçini çekmek. Ağlama, hıçkırmak.
Nedir?
Hıçkırmak.
Evet ama başka?
Hı- Hıçkırık.
Olmuştur.
Hıçkırık ya.
Sayıyorum çünkü son bir saniyenin içerisindeyim. Kızlar bu yarışmada altı puan kazandı. Ona dört diyorum.
Rekor
Ve bir
Valla ben bir tek şu hareketi hayatta bile alkışlarım yani. Alkışlarım.
Mustafa, sana çok güveniyorlar.
Mustafa.
Uzun süre bir yerde durunca
Sıkılma.
Sıkılıyor.
yiyecek bir şey ne olur?
Bok olur. E,
Kullanılmazsa ne olur? Siyah
Bozulur.
Bozulur.
Küflenir.
Küflenir.
Sadece
Küflenmek.
Küf.
Küf.
Evet.
Ee, pilav. Pilavı e, yıkarsın
Yıkadı.
Taşını ayıklamak.
ama e,
Süzgeç.
Süzgeç.
Ne, o ne yapmış oluyorsun?
Süzme.
Süzmek.
Evet.
Doğrudur.
Ee, şimdi ben daha demin size ne vermiş oldum?
Ne vermiş oldun? Tiyo.
Vermek var, vermek var.
Tiyo. Fikir.
Yani vermek, var.
Vermek var.
Ne veriyor?
Kabul etmiyoruz. Devam.
Ee, ben, bende olmayan bir şey.
Em deme. Ya. Saç.
Ee,
Kıvırcık.
Ama o şey göstermedi. He.
evet, e, bende olmayan bir şey. Ben onu ne yapamıyorum?
Ne yapamıyorsun?
Fön.
Jöle yapamıyorsun.
Fön.
Fön.
Sen daha demin
Ee,
Kurutmak.
ne yaptın?
ne yaptın?
Neyini çıkardın?
Neymiş? <laughs> Neyi?
E benim yaptı mantıklı ol. Ne, ne çıkardın? Ne, ne yapıyorsun tarakla?
Tarak, tarak. Tarakla taramak.
Düzlemek.
Doğru.
Nere, nereni, nereni taradın?
Sakal.
Doğru.
He, hadi hadi. Musu.
Geç onu geç.
Musu on üç saniye.
Geç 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 geç.
Son on saniyemiz. Son on saniye.
Ha, Hacı nedir? Hacı Galatasaray nedir?
Kralı.
Piri kral.
Kaptanı.
Kaptan.
Nine!
Aslanı.
Aslan.
Nine!
Aslanı. Lan.
Galatasaray efsane! Hacı Galatasaray'ın nesi?
Lan abi.
Ya evet ya. Ben burada çatladım lan.
Dört tane
Hacı Galatasaray'ın nesi abi? Efsane. Onu daha efsaneyi ben size daha güzel nasıl anlatabilirim?
Bir efsaneydi, bir efsaneydi seninle beraber olmak.
Ben zaten kadınları tutuyorum.
Moruk ha hacı tamam mı? Aşk demek, kalp demek. Galatasaray'ın her şey varı yoğu demek.
Kral güzel Beş tane.
Efsanesi ne? Efsane niye aklına gelmiyor?
Abi efsaneyi bilmen lazım.
Seni tebrik ederim ya.
Türkçe dilindeki imla.
Ama gerçekten elinden geleni yaptın baba. Sağ ol abi.
Abo!
Ya kazandım.
Bari biz Mahmut'tan sonra.
Kamera gelir misin? Kamera bir şey söylemek istiyorum.
Vallahi ya.
Ben oyunun başında dedim. Tek rakibim Türk Hava Yolları, ikincisi Elif Ay.
Ne diyeyim ben sana?
Ben dedim bak Elif Ay ablayla kafa kafaya oynarım dedim.
Ben de ne demiştim?
Ama Elif Ay abla üstünlüğünü çıktı.
Erkekleri bu sefer yeneceğiz. Yendiğimiz için bir videoda daha oynayacağım.
Ya onu onu çekme ya, o zaten
İyi bu her videoda normal.
oynayamıyor.
Gaza geldi.
Biz çok iyi bir takımız.
Yani.
Hadi kocaman bir alkış kızlara.
Beraber olmak, gözlerinle buluşup, elini tutup, saatlerce uzanıp, hep yanında kalmak, efsane, senle beraber olmak.
Lan o efsane müziğini bizim söylememiz lazım biliyorsunuz değil mi? Kimse gerçek seni efsane. Evet arkadaşlar, ne yazık ki bugün kazanan taraftar biz olamadık. Ama gönülle, yani kalbimle tebrik ediyorum
Yalan.
Ya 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 ya.
Elif Ay ablayı.
Ya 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 biz.
Beraber oynadık, beraber kazandık.
Yalan, yalan, yalan.
Altı kelime ya, altı.
Tamam da biz de bildik yani.
Çıkarın lan beni bu videodan. Benim emeğime yazık be. Bebeğim burada. Allah Allah.
Neyse tabii ki şaka yapıyorum. Tebrik ederim sizi.
Yani ha şöyle yola geleceğim ben.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bugün gene bizi yalnız bırakmadığı için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Yani eminim, eminim bu sunuculukla bence Kanal D'ye bile kafa tutabiliriz yani. Öyle bir...
Ayıpsın kesinlikle.
He? Değil mi?
Kesinlikle bu ne yani?
Yani. Tamam, sağ olun, iyi ki geldiniz. Ee, bu tür videoların tabii ki devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın.
Asla.
Güvenen de kendine gelebilir yani. Çıkın gelin yani.
Bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Katılmak isteyen arkadaşlarımıza altına not düşsün. Katılmak istiyoruz yarışmaya diye. Belki bir renk katmış olursunuz.
Aynen. Neden olmaz? O zaman ne diyoruz? Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi çu.
Alalım.
Fero, e, dur. E, Hüso telefonu bir versene abi.
Tel.